Binali Aley. Tecrübeli başkan, esprili adam, her an yüzü gülen başkan Binali Aley. Hırsızları boş ver, arsızları boş ver, bu adama oy ver başkan Binali Aley. You are stolen the waters. Each one is passes to him. He's been honest ever. Binali Aley. If you close to president, wait to service and to want peaceful. Binali Aley. Oyları çalındı, haksızlık yapıldı. O hep dürüst kaldı başkan Binali Aley. Başkan seçiyorsan, hizmet bekliyorsan, huzur istiyorsan Binali Aley. Genç kardeşim, bu şarkı sanadır. Bu C H P var ya, başımıza beladır. Bunlardan yönetici olmaz. İzmir mi? Ortadadır. İstanbul bize yadigar atadan, bize nasip eyledi yaradan. Uzak dur sen boş insanlardan, donanımlı tecrübeli Binali Başkan. Geleceğin için, huzurun için, hedef iki bin yirmi üç için, dedelerin için, ataların için, senin için geliyor Binali Yıldırım Başkan.